Ayrıca İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu inancı, yani teslis görüşü tamamen Yahudi teolojisiyle inanılmaz şekilde çelişir. Çünkü Yahudilikte Tanrı mutlak bir tevhide sahip. Yani İslami Tanrı anlayışına yakın, hatta neredeyse birebir diyebileceğimiz bir yakınlıktadır. Yeşaya kırk beş beşte şöyle geçer. Ben Yahve'yim, başkası yoktur diye geçer. Bu ifade çok net bir şekilde Tanrı'nın insan şeklinde tezahür etmesini, yani İsa, Kristolojiyi daha doğrusu reddeder ve çok net bir şekilde tek tanrıcıdır. Son olarak Yahudi geleneği kurtuluşu, bireysel sorumluluk ve Tanrı ile doğrudan ilişki yoluyla görür. Yani günahların başka biri tarafından e, aklanması, başka birinin sebebiyle günahlarından arınma gibi durumlar yoktur. Ancak e, Yeni Ahit ve Hristiyan inancı bize İsa'nın çarmıha gerilerek bizim tüm günahlarımızı bağışladığını ve günahtan kurtulduğumuzu, günahlarımızı bağışlayacağını ve bu yüzden kendini feda ettiğini anlatır ve hani teolojiyi bunun üzerine koyar. Hristiyan anlatısındaki ne de Tanah'ın anlatısındaki teolojideki günah kavramı Hristiyanlıktaki günah kavramıyla uyuşmaktadır. Bir insanın ya da e, Hristiyan anlatısıyla İsa'nın, Tanrı'nın oğlunun e, kendini kurban ederek insanların günahlarını arındırması Tanah'a göre tamamen mümkün olmayan, hatta şirk koşmak anlamına gelen bir şey.